Merhaba, benim adım Ahmet. Bugün size Facebook reklamcılık hesabınızdan Jira Service Desk'e olası satış yüklemesini nasıl ayarlayacağınızı anlatacağım. Yeni müşteri adaylarını Facebook'tan diğer sistemlere aktarmak için buna ihtiyacınız var. Örneğin, Jira'da yeni müşteri adayları oluşturabilecek, bunları rahatça saklayabilecek, işleyebilecek ve daha sonra her şekilde etkileşimde bulunabileceksiniz. Şimdi yapılandırmaya geçelim. Öncelikle yeni bir bağlantı oluşturmanız gerekir. Bu noktada, verilerin aktarılacağı sistemler için hazır şablonlardan birini kullanabilirsiniz. Bu durumda, Jira Service Desk sistem şablonunu seçmemiz gerekir. O aşamada Facebook hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekmektedir. Öncelikle Facebook kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından ayarları düzenleyi tıklayın. O aşamada erişiminiz olan tüm reklam sayfalarını görüyorsunuz. İleride onlarla çalışabilmek için hepsini bir kerede işaretlemenizi tavsiye ederim. Şimdi tüm onay kutularını etkin bırakmanız gerekiyor. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde seçilmelidir. Bundan sonra, potansiyel müşterilere aktarmak istediğimiz reklam sayfasını seçin. Daha sonra verilerin yükleneceği formları belirtmeniz gerekir. Belirtilen birden çok formunuz varsa, her biri için birden çok bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada Jira Service Desk hesabınızı SaveMyLeads hizmetine bağlamanız gerekir. Bunu yapmak için bir kullanıcı adı ve şifre belirlemelisiniz. Bu noktada kira hesabınızda çalışmak için SaveMyLeads iznini vermeniz gerekir. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde onu seçin. Daha sonra yeni isteklerin oluşturulacağı projeyi seçmeniz ve ayrıca türlerini belirtmeniz gerekir. Şimdi bir istek oluşturmak için kira alanlarını görüyorsunuz. O alanlara Facebook'tan değişkenler atayabilirsiniz. Bunu yapmak için alana tıklamanız ve açılır listeden bir değişken seçmeniz gerekir. Marj ön ayarından memnunsanız, olduğu gibi bırakabilirsiniz. Tüm ayarlardan sonra devamı tıklayın. O aşamada, Facebook'tan yeni bir müşteri adayına dayalı bir istek örneği görüyorsunuz. Tüm yeni veriler bu şekilde gönderilecek. Ayarların doğruluğunu kontrol etmek için Jira Service Desk'e test verilerini göndere tıklayın. Başarılı gönderimden sonra Jira'ya gidin ve sonucu kontrol edin.
Her şey size uyuyorsa, SaveMyLeads hizmetine dönün ve kurulumu tamamlayın. Facebook'tan yeni müşteri adaylarının istek olarak Jira'ya anında aktarılması için otomatik güncellemeyi etkinleştirmeniz gerekir. Bunu yapmak için kurulumu bitire tıklayın. Gerekirse, bağlantının adını değiştirebilir, bunu yapmak için ayarlarına gidebilirsiniz. Hepsi bu, başarılı entegrasyon ayarları ve iyi şanslar diliyorum.